Herkese merhabalar arkadaşlar. Terk edilmiş evler kanalına hoş geldiniz. Bu ilk videomuz ve ilk terk edilmiş evimiz. Gördüğünüz gibi.
Şöyle görünüyor.
Şu an bu eve gezeceğiz. Bu da öylesine toz gelmesin diye.
Toz gelmesin diye.
Birinci odamız. Eve, evde hala perdeler falan var bu arada.
Biz birini söktük.
Ee, şey, burada oturan arkadaşım, e, kameraman şu an kendisi. Birini sökmüş.
Burada mı oturuyorum ben?
E, hatta e, buraları kendileri temizlemişler. Bunlar temizlemiş halleri. Bak özellikle burayı temizlemiş halleri. Bak burası temizlemiş halleri. Burası temizlemiş halleri görüyorsunuz.
Üst katı da var.
Burada Allah yazısı varmış veya burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor lan burada?
Allah.
Allah böyle yazılmıyor ki. Ya bunu, bu bir büyü mü? Siz bilen yorumlara yazsın. Şunu da temizleyeyim. Oha maşallah. Evet.
Yerdeydi, kaldırdık.
Şimdi aa, hadi gel. Şimdi buraya gireceğiz. Fuck you bitch!
Açtık. Bulunmaktayız.
Evet, burayı da mı siz temizlediniz?
Burayı...
Bura, biz aslında arkadaşlar bizim şu an aklımızda şey var. Gelin. Aa!
Aa, ışığı çalışıyor. Oha.
Oha lan elektrik var.
Oha, üç yıldır giril, üç dört yıldır girilmiyor bu eve ve elektrik var.
Fuck you. Neyse bence diğer odalarda da vardı.
Fuck you bitch. Tam hayalim çok güzel ya.
Lan burada telefon şarj edilir lan.
Bence olmaz ha.
Neden? Elektrik var ama.
Kablolar var ama.
Evet şimdi arkadaşlar bizim burada düşündüğümüz şey neydi biliyor musunuz bir önceki hafta?
Neyse.
Şurada çivi var zaten. Şuraya bir çivi çakacaktık. Burayı güzelce temizleyip bir file asacaktık. Voleybol oynayacaktık ama vazgeçtik.
Deneriz.
Yine deneyeceğiz. Aklımızda kalsın. Bakalım buranın ışığı da yanıyor mu?
Bozdum bence.
Bence de bozdu. Ama bence oranınki yanıyorsa evde hala elektrik vardır.
Zaten. Belki o odanın şarteli açıktır belki.
Şart. Evde bir tane şartel var.
Şartel
O da zaten diğer iş yapıyor.
bir şey e, şartel bulalım.
Orhun! Orhun! Lan gelsene. Evde elektrik var. üç dört yıldır eve kimse girmemiş ama evde elektrik var. Tamam.
Üst katında hala cesetler bulunmakta olabilir.
Belki. Şüpheli op opsiyonel şu an.
Ama hiç açılmamış da olabilir.
Opsiyonel.
<clears throat> Ama gerçekten hiç açılmamış da olabilir.
Evet hiç açıl biz hiç açamadık orayı. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Burada gazeteler falan var. Sapık gazeteler.
Ben buraya girmek istemiyorum.
Ee, ben şurada su çalışıyor mu acaba?
Kameramanlar ne kadar da...
Bir bakalım.
Evet, su çalışıyor.
Çalışıyordu, biz bir kere çalıştırmıştık ama neyse.
Şöyle şunu çevirmeye çalışayım. Neyse çalışmıyor. Neyse evin su.
Neyse, mutfak böyle arkadaşlar.
Karan ne alaka? Tarihine bakmak istiyorum.
Burada hala kullanılmakta olan bir deterjanımız var.
Bunun tarihi nerede yazıyor? <laughs> Evet, tarih nerede, nereden bakılıyor lan? Neyse boş ver. Evet, devam edelim.
Neyse, daha sonra bakabiliriz.
Bir dakika lan Yağmur. Lan bu fasulyelerin çürümesi gerekmiyor muydu?
Fasulyeler çürümez.
Şuna bak. Bu ne lan? Yağmur yaklaştı.
Turşu olabilir, sarımsak turşusuna benziyor.
Hayır. Kanka hayır. Mantar gibi bir şey var. Arkadaşlar burada ne dönüyor lan? Kim yaşıyordu burada Yağmur?
Bir şey değil mi? Çok dar değil mi? Çok dar değil mi koridoru?
Evet ben, bak burası yanardı da lambası yok.
Oha lan, üstü de açık.
Annem mi çağırdı lan seni?
Hayır, kardeşim çağırıyor.
Cihan.
Ay, ben tuvaletine girmek istemiyorum.
Evet.
Burada upuzun bir
Sen ver bana, git bir bak. Arkadaşlar şu an ben tek devam edeceğim. Görün. Gör. Göründüğün gibi şu an bir de tuvalet ama anlamadığım şey burası neden bu kadar büyük? Bunu da daha yeni fark ediyorum. Evet, şimdilik bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, en iyi, bence daha devamı gelir bu videonun. Çünkü bir tane daha, iki tane daha var. Birine asla bakmayacağız. Çünkü bazı adamlar var orada. Ama diğerine yüzde yüz bakacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada lan inşallah.